merhabalar arkadaşlar Dark Orbit'te yeni bir kod geldi hemen sıcağı sıcağına size göstereyim biliyorsunuz oyunda sıkıntılar vardı vesaire O yüzden bir kod getirdiler ee, hemen şöyle kodumuzu girelim kodumuzun adı Galaxy bakayım doğru mu Aynen Galaxy kodumuz ee, şimdi bakalım kullanalım hemen kod başarılı bir şekilde rez rezerve edildi diyor kodumuzun içeriğini söyleyeyim ben size iki hafta Premium veriyor bize bakın gördüğünüz gibi Premium oldum hatta ee, belki şurada gözükür dur sayı defterine tıklarım belki gözükür yok gözükmüyor 2 ee, hafta boyunca premium verecek bize onun dışında 10 saatlik e, honor desteği 10 saatlik xp desteği e, 20.000 x4 50 ekstra enerji ve 2 haftalık da e, avantaj pek diye bir şey veriyor tam da bilmiyorum ama ondan veriyor e, kodumuz 6 hazirana kadar kullanabiliyoruz e, umarım işinize yarar umarım beğenirsiniz. O zaman hoşçakalın. Bay bay.